Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün Outlast oynuyoruz. Korkunç bir oyun. Ama iki oynuyoruz yani. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Ee, çok azıcık bir ucundan baktım. Şimdi normal <laughs> oynayalım abi. Biz zaten korktuğum bir oyun. Outlast iki şiddet cinsi içerik ve ağır bir de içerir. Lütfen keyfini çıkarın. Evet, devam et diyelim. Şimdi Lynn Langermann, kırsal Arizona bölgesinde acımasızca öldürülen hamile bir kadının arkasındaki cevapları çekilmez koşullar altında arayan araştırmacı bir gazetecidir. Siz onun kocası, asistanı ve kameramanı olan Blake Langermann'sınız. Her şeyi kaydedin. Siz ikinci savaşçı değilsiniz. Çölde sizi bekleyen dehşeti gezinmek için tek seçeneğiniz koşmak, saklanmak ya da ölmek. Ezyon peygamberlerin gönderdiği en kirli olandan diye bir şeyler falan filan yani. Evet. Şu an susuyoruz. Blake biz miydik ya? Korkuyormuş. Bu kim ama? Korkan.
Jesus, Blake, are you really sleeping?
I'm awake.
You should have slept last night.
Evet.
Well, I had to get that hospital footage organized.
You were calling out some other woman's name.
What?
In your sleep.
Aa, bizim oğlan yakalandı.
Jessica, I think.
Aa, sırtım kaşındı.
You know a Jessica?
Oh, uh, no, no. I mean, I was dreaming about Jessica Gray from when we were kids.
Oh, yeah. I, I haven't thought about her in ages.
Hey, we're crossing into reservation land now.
Şimdi ben bunu öncelikle İngilizce olarak çevirmeye çalıştım.
You said I'm looking for some sort of factory?
Aslında çeviriyordum çoğunu da.
Yeah.
We can look, but there's nothing out here.
Ama çok hızlı konuşuyorlar şuralarda mesela. Çok hızlı geçiyor falan.
Does look pretty empty.
All the mercury in that woman's blood, she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry.
Onun için çok çeviremedim. Hava için olsun diye söylemiyorum ama Türkçe altyazıyla buldum.
If you say so, man, you bought the time.
Zaten iki bin on yedi mi iki bin on sekiz mi ne çıkışlı bir oyun.
We should record an intro while we're up here.
E, Türkçe yaması illa ki çıkmıştır.
Production value?
Sure.
Evet, kameraman ya şu Outlast gerçekten çok ger-, ger-, gerici.
Can't work my diaphragm with this thing on.
Nasıl söyleyeyim, konuşamadım şu an.
Audio's gonna be crap. We'll have to... Whoa! What the fuck?
Fuck. Sorry about that. Left panel's a little soft, but uh, well, we're good.
Abi sol kontrol paneli sana girsin ya.
Huh, that was exciting. Get as much of the landscape behind me as you can. You got me?
Tamam, şöyle yapalım canım.
Yeah, we're good.
Hum, hum. Red leather, yellow leather, red leather, yellow leather.
Şöyle yapalım mı?
Havasupai, have a pie.
Sen biraz gözük.
Okay.
Have a supay ne lan?
I'm Lynn Langermann, here for news tomorrow dot net. We're flying past the Havasupai Indian Reservation in central Arizona in search of the origins of murder victim Jane Doe.
Hey, Lynn, um, I, I don't think you should say murdered. We don't know that.
Oh, I'll say she strangled herself to death.
Hmm.
It's what the police report says.
We may play this before the doctor interviews. If this falls in the first thirty, we need to get the word murder in there. We should probably mention the fetus, too. I mean, how it just...
Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good.
Okay. We're good.
Evet, tekrardan başladık çekime.
Two weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone on a barren stretch of highway a hundred miles from the nearest...
Bu ses ne? Aga ne oldu? Işığa çekiyorlar bizi. Ay tut lan. Abi. Tutunun, düşüyoruz. Ya neden benim tüylerim diken diken oldu şu an? Ters açı görünce. Abi ne oluyor? Aga ben <laughs> oynamak istemiyorum. Ama harbiden ya. Hassasiyeti Hassasiyete bakacağım bir. Bir saniye hemen. Hassasiyeti çok azıcık daha çoğalttım. Tamamdır. Abi ya aslında şu lan yani iyi. Evet, burada kitaplar var. Yani neyle eğiliyoruz? C T R olmuyor, C de olmuyor. Belki şu an eğilemiyoruz. Ama şu an ne koşabiliyoruz ne eğilebiliyoruz. Sen kimsin? Kanka. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu gerçek insan bedenine niye o kadar benziyor? Ya da öyle mi olması gerekli acaba? Ama şu an çok korkunç ya. Şu an şu an o kadar değil ama olacak bir şeyler yani hissediliyor. İnşallah böyle karşımıza birden bir şey çıkmaz da aga. Şu jump scare'lardan nefret ediyorum. En çok Five Nights at Freddy'de görüyordum. Onun da videosunu çekmeyi düşünüyorum ama. Abi arkamdan. Abi şunlara falan saklanamıyor muyuz? Bir, bir sesler çok artmaya başladı. Başka gidecek bir yer de yok yani. Şuradan bir şey alamıyoruz da. Birden kapı kapanmasın aga.
We're not alone here.
Bu ne dedi? Burada yalnız değilsin mi dedi. Öyle burada bir şeysin dedi de. Yalnızsın mı dedi, yalnız değilsin mi ne dedi? Abi. Oha. Abi neyse hep adamımızda böyle bir kaza oluyor diye içine içine giriyorlar adamın. Birinci oyunda mı ikinci oyunda mı ne?
Tamam. İçine giriyorlar ya sonunda. Saçma sapan hep adama bir şey oluyor ya böyle. Abi sizde bok mu var ya, buraya geliyorsunuz ya.
Fuck.
Şimdi dur. Şöyle mi açıyorduk?
Lynn?
Şöyle açıyorduk.
Lynn!
Hedefinizi her zaman tab tuşuna basarak öğrenebilirsiniz. Tab tuşuna bastık şimdi.
Find Lynn. Nothing matters but Lynn.
Görüntüleri gözden geçirme. Yok aga. Ee, nasıl çıkacağız? Tamam. E S C. Şimdi find lane değil mi? Şeyi nasıl açıyorduk? F ile de şeyi açıyoruz. Ama şöyle mi atlayacağız? Buradan nereye? Buradan buraya herhalde. Başka yere e, or, oraya inemiyor muyduk? Bir boşluğu atlamak için tamam. Şimdi buraya geldik. Çıkıntıya girmek için sadece çıkıntıya doğru hareket et. Sol ve sağ. Heh. Tamam. Burada da bir shift gene, yani normal ayarlar. C T R L şey yapıyor. Basılı tutmamız lazım. Shift. Kameranızı kaldırmak için R işareti, devam etmek için. Ha, buraya şimdi kayıt alıyor. Not alacak herhalde. Tamam. Video kaydedildi. Buradan şöyle ne yapıyoruz?
She wasn't there. Lynn's body wasn't in the wreckage.
He.
She could still be alive.
Tamam. Çıkalım abi şimdi bunun. Şimdi şu anda çok karanlık olmadığı için de şey yapmak istemiyorum.
Shit. Jesus.
Açıp pili yok etmek istemiyorum.
Is... No, there's no bodies. She's not in here.
Ee, tamam.
Lynn! Lynn!
Burada değil ama burada pil bulabilir miyiz acaba? Çünkü bizimkinin pili çok azdı. Ay. Lan yanıyor adam galiba. Yanıyorsun Fuat abi de. Şimdi kanka biz nereye gideceğiz? Şöyle şuraya şöyle. Galiba buradan değil mi? Ha. Buralar karanlıkmış ama. Tamam işte bizim pil bulmamız lazım. Baksan şarj da az.
<gasps> Oh, oh, fuck me.
Fuck me mi?
Fuck, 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 fuck.
Aa, bu ne?
That did not happen in the crash.
<laughs> Böyle şey.
Fuck this. Lynn.
Lin değildir bu oğlum. Bu bence o öndeki var ya, o öndekidir bence bu. Dur bakalım şimdi hemen. Bunu bakarken inşallah hiçbir şey gelmez.
Pilot.
Onun, ha pilotmuş.
I don't even remember his name.
Pilotmuş.
What the fuck kind of people would skin somebody alive? Oh, Jesus Christ, Lynn.
Derisini canlı canlı yüzmüş. Ama canlı canlı yüzdüğünü nereden biliyoruz ki? Belki öldürdü ondan sonra yüzdü. Pili var mı sende kanka? Mı?
Lan nereye gidiyorduk? Şimdi başlangıç olarak çok korkunç başlatmadı. Tamam biraz daha biraz daha bitsin. Biraz daha kullanırız ya. Sol alt elinde tutarak geriye bakabilirsiniz. Yenileyelim pili. Abi birden bir şey çıkmaz değil mi karşımıza? Sol altta böyle arkaya bakabiliyormuş. Sol alt. Oyun ilerledikçe zaten daha çok anlayacağız oyunun mekanizmasını. Ya zaten burada hani öyle bir dövüş şeyi falan yok. Kaçacaksın, saklanacaksın ya da öleceksin. Yani aynı başlangıçta dediği gibi. Evet.
The town. Oh, thank God.
Kasaba. O teşekkürler Tanrım. Her şeyden kilometre uzakta olduğunuzu düşündüm.
Miles from anything.
Şimdi ben kayıtları açıp hep bakacağım. Çünkü orada ayrı bir ses kaydı alıyor kendisi. Beyefendimiz.
There's not supposed to be anything for miles. But I wasn't alone out here. Oh, fuck. I wasn't alone out here.
Aa, yalnız değilim. Ha o şey dediği olabilir acaba. Ama bak gerilim müzi- müziği geliyor. Ben de geriliyorum yani. Hoş bir şey değil bu, tamam mı? Akideş. Abi ama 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 şey olarak ee, dokular olarak çok iyi. Yani oyunu beğendim. Ama oynarken insan bir şey oluyor. Tedirgin oluyor. Açalım mı? Dur şeyi kapatarak açalım. Zaten aydınlık ya. Belinizden yüksek ne? Heh, space. Tamam bu normal atlama zaten ya kanka. Şimdi bizi buraya mı girdirmek istiyorsun? Ne, ne ayak?
Hello? I'm lost.
Kanka açsana kapıyı. He.
And hurt.
Tamam kapı kapalıysa hiç uğraşmıyoruz. Şuradan yandan mandan bir giriş var mı diye bakıyor. Yokmuş, yok. Yokmuş giriş kanki. Neydi o? Kapı mı açıldı? Sıkışmış. Ana o ne? Ha. Abi şimdi bak. Ama burası çok şey duruyor ha. Şşş, alo. Bremen. Var mı kimse? Abi ses geldi bir yerden.
Is anybody there? Please. Hey. Hey, man. Oh, shit. Oh, shit, you're...
Bu daha yeni olmuş.
This just happened.
Şunu kapatalım da. Abi oraya bir şey vuruyordu değil mi? Ben yanlış anlamadım ya. Abi çok psikopat bir yere geldik ya. O ne lan? Buranın kapı kolu koymamışlar. Nerenin bir şey kapı açıldı. Bir yerin kapısı açıldı. Buranın da kapı kolu yok. Lan orada biri var. Lan orada... Sevgili peder, sevgili Tanrımız beni görüşleri kutsamaya devam ediyor. Ve ben gün geçtikçe düşmanım her zamankinden daha da yakın olduğunu katı... Ne? Olduğuna emin oluyorum. Kutsanmış müzik içinde yükselirken Daniel'ın odasında bulunduğu kattaki lekeleri fırçalıyordum ve yanan güneşe benzer bir yaratık gördüğüm yerdeki manzara beni mahvetti ama dişimdeki, dişimdeki teller ve sarkık bacaklarımı silah olarak kullandım. Fakat çocuk yapma amacında olan vardı ve bu korkunç <laughs> güneşin batması gibiydi. O dünyayı ve ateşten korku salan bir şey doğurdu. Ben de aynı korkuyla doluydum. O da harika ki nef ne nefes alabildim ne de hareket edebildim ve küllü suya Daniel'ı kör eden yıllar önceki kendimi gördüm ve ağlamaya çalıştım fakat yapamadım ve uyandığımda kendimi şehvetle ıslanmış bir ıslanmış buldum. Bir erkeği içimde hissetmek için arzuluydum ve bu his korkudan çok da farklı bir his değildi. Kendimi rahatlamak için sizin tekniklerinizi denedim. Dehşet Tanrı'nın e, hareketlerinde neşe kaynağı gibidir. Fakat ben en büyük rahatlamayı sizin erkek ve samimi bir dua rahmindeki deccali öldürmüş alandır. Kutsal arzularla sürünüzün en sadığı Liza. Abi Liza sen ne ayaksın ya. Bak burada yatakların altına sürünerek girebilirsiniz. Şöyle mi yani? Gelecek var mı ki? Niye girdik? E sadece ipucu muydu bu? Sadece ipucuydu o zaman.
Abi şimdi şimdi bak neyi merak ediyorum biliyor musun? Şimdi R'leyeceğim, tamam mı? Şeyi değiştireceğim. Pilini değiştireceğim. Pilim de yok.
That's... Oh, that's fucked up.
Pilim de yok. Ee, ne bok yiyeceğiz? Abi ya bak. Pilim de yok. Senin pilin yok. Abi pil mil bir şey verin bana. Allah aşkına. Aa, burada kan var. Şimdi bir şey diyeceğim. Kastı biraz. Çömelmeyi biliyoruz. O kadar da değil, goddammit. Tamam abi şu anda ya ben nasıl göreceğim önümü? E şunu yakamıyor muyuz şunu? Şunu alıp yaksak nasıl olur? Abi lan hiçbir şey göremiyorum, göremiyorum hiçbir şey. Bir şeyler oynuyor önümde. Kanka ne yapacağız şimdi? Bir şeyler oluyor ama. Abi bir şeyler geliyor.
Satanas inimicante. Like Satan, something. God.
Lan. Ah, hapşurdum. Merak etmeyin, korona değilim. Abi şimdi bak bir yere gidiyoruz ama görmüyorum nereye gittiğimi ya. Bak şimdi ben hiçbir şey anlamıyorum ki nereye gittiğime dair. Bir şey olsa yani anlamayacağım. Abi çok sıkıntılı bir yere geldik. Bak çok sıkıntı. Alalım. Ebenin feryadı. Bebek geliyor. Bıçağı hazırla. Gece ebesi bebek geliyor. Anne düşmanı içeriden lekelendi. Tanrı'nın yaratılışı, yaratılışı günahla kurtuldu. Şükürler o. Abi bu bayağı şarkı yazmış lan manyak. Abi pil pil. Yok mu pil? Abi bak gene karanlık bir yere gidiyoruz ya. Pil niye vermiyor bu oyun bana? Abi şuna bak ya, lanet bir şey. Şurada da oyuncak bebek. Ama gözükmüyor hiçbir şey. Şimdi kanka bak ben bir yere gideceğim. Bana pil vermiyorsun. Sen nasıl bir oyunsun ya, lanet olası. Abi ben şu an aha.
What in...
Abi daha bir şey ya. Abi bunlar çocuk mu bunlar ne?
God.
İnsan herhalde. Tamam, burada ne var? Buraya gidemiyorum. Demek ki buradan bir yere gideceğiz. Ha, buradan gidiş var. Abi bana bir tane pil verir misin artık? Oyun gibi senin var ya. Burası geldiğimiz yer miydi? Yo. Ha, burası geldiğimiz yer lan. Şuraya gideceğiz biz, şuraya. Şuraya gideceğiz. Ama lanet olsun önümü göremiyorum ya. Abi bak vallahi önümü göremiyorum. Dursana, oyundaki aydınlığı biraz şey yapabiliyor muyuz acaba? Kontroller değil, genel. Zorluk normal. Ee, eğilmeyi aç ne lan? Eğil, eğilmeyi aç dediğin şu değil mi? İptalli. Dur bir şeye bakacaktım ben şimdi. Oh, biraz gerildim. Uygula de. Tamam, oyuna dön ya, lanet olsun. Eğilmeyi aç dediği şu değil mi? Eğilmeyi aç. Ha, bu eğilmeyi aç basılı tutsun ya da basılı tutmadan açılsın manasında bir şey. Sürmek için C tuşuna basın. Sürmek için C'ye basıyoruz. Tamam. E, biraz daha aydınlık bir tarafa denk geldik de yoksa sıkıntıydı yani. Kuzunun hayatını geçtik de bunun içinde. Ev yıkılmış ki. Abi şuran. Aha, pil pil pil. Vallahi pil ya. Sahipsi olsun. Bu ne lan? Şimdi dur biraz etrafı inceleyelim. Ben çünkü geldiğimden beri hiçbir şey anlamadım. Bu burada bir şey yok. Abi. Ah. Ay benim acıdı. Abi öldük mü şimdi? Baştan mı başlayacağız? E abi benim suçum değil ki ama.
Abi kadın birden geldi tuttu. Ne haber erkeğim falan filan.
From seas heaven born, bear, lion, dragon, leopard. Blasphemous.
Abi dur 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 bir kaçalım ya, bir kaçalım ya Allah aşkına. Abi bu ne, nereye saklanacağız ki? Bu ne lanet bir kadınmış ya öyle. O zaman gizlene gizlene gidelim aga. Bir gizlene. Allah mahallenin köpeği de şey oldu ya.
Here is the patience and the faith of the saints.
Nerede bu karı?
The Lamb slain at foundation of the world,
Manyak karı ya. Bu da mı hareket ediyor? Yok mu sadece?
and paint found stained by the nation of the sword. The blades baptism for the spider-eyed lamb, the foul sea,
Kuzu içindir. Abi manyak karı kim ya? Ve nereden geliyor bu? Acaba bizi görmese? Hareket mi ediyor şu an?
deceiveth them that dwell on the earth.
Niye ses? Ses. Ses.
Bleed the wench before hell out,
Biz şimdi saklana saklana mı gitmemiz lazım? Ben anlamadım ya bu manyak karı.
and he made great wonder.
O adam harikalar yaratıyor. Şu renk olmuyor. Abi vallahi bak gerildim ya. Bu manyak karı birden çıkıyor.
Earthquakes, flames,
Abi dur, ben nereden geliyordum? Şuradaki pili de alalım hemen. Abi onu şimdi oraya çektik ya. Dur hemen şunu değişelim. Dur bakayım burada şeysiz daha mı? Yok, hiç gözükmez öyle. O hareket etti. O hareket etmedi mi?
Bizim amacımız neydi? Onu buraya çekip şey mi? He, amaç şu, onu çekeceğiz. Şey yapacağız. Ha, kaç kaç lan kaç. Lan ne kadar yavaşsın. Lan. E abi ben bundan nasıl kaçayım ya manyak. Manyaktan ben nasıl kaçacağım aga? Dur ya. Böyle bir şey olamaz aga, ben biraz mola istiyorum. Vallahi çok gerildim, nasıl kaçacağımı da bilmiyorum. Dur lan sen de. Dur. Saçma sapan laflar söyleyip durma vallahi. Arkadaşlar çok gerildim, tamam mı? Ben bir lavaboya falan gitmem lazım. Bir elimi yüzümü yıkayayım harbiden. Değişik oldum şu an. Neyse bu bölümü burada bitirelim. Harbi bu ne ya? Bize her şey yap- Bu nedir kardeşim bize? Niye böyle yapıyor ki bu? Neyse arkadaşlar hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Öbürkü bölümlerde görüşürüz. Tamam. İzleyin ha. Like, yorum, abone olmayı unutmayın. Öptüm.